Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni PUBG Mobile Lite videosuyla daha tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar bugün bir challenge ile karşınızdayım. Tabanca challenge arkadaşlar. Gerçekten çok zor bir challenge olacak. Ama yani ilk amacımız ilk ona girmek arkadaşlar. Amacımız birinci olmak değil. Amacımız ilk ona girebilmek. İlk ona girersek çok güzel olur. Şimdi şunu ver abisi. Şunu da ver. Evet. Tamam, şimdi şunu yapalım. Dur lan dur. Şunu at, SKS at. Al bu SKS diye bir tabanca al. Yok. Evet, şuraya getir. Tek tabanca alıyorum vallahi. Tek tabanca alıyorum abi ya. Burada bir çatışma sesler. Arkadaşlar belaya bulaşmayacağım. Yoksa vallahi götürürler. Süper. Akrep. Çok güzel oldu. Mermileri ver. Hemen şöyle topla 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 topla. Bunlar otomatik toplayacak arkadaşlar. Kullanmayacağım. Ya. Adam çekelim. Bitirelim. Buraya adam biraz çekelim. Sonra buradan kaçalım. Uzak uzaktan avlayalım. Akrep çıkmadı. Kadar avlayabileceğiz ki. Hadi. Uzaktan avlayalım. Arkadaşlar şu sıkarı bırak. Şunu bırak, tamam. Biraz. Şu her gereksiz şeyleri bırak. Mermileri bırak. Dur. Holoyu al. Holoyu tak. Vallahi İlk geleceğini pek düşünmüyorum. Gelirse hepsini bir şey falan. Biraz arabayla dolaşmak istiyorum. Ya killerimi arabayla almak istiyorum. Aşağı inip çatışamam. Bu şey şuradan vallahi biri geldi. Kusura bakma gelir misin? Çatıdan mı indirdiler? Büyük ihtimal çatıdan indirdiler. Şurada şurada. Adam bakacağım. Kesin çatıda ya. Şuraya bir kafa karıştırmak için. Abi sıkma sıkma, şakaydı abi her şey. Eyvah. Gir gir gir. Ver. 556'ları ver. Tamam, buradan gidelim arkadaşlar. Bu adam rushlarsa işimiz biter. Tamam abi ya, uzaklaşıyorum buradan. Allah. Sıkıyorlar. Daha ilk oraya giremedik lan, durun. Nasıl? Şurada biraz duralım. Yoksa vallahi ölecek gibiyiz. Elimizde bir silah var ya, tavsiye göremiyorum arkadaşlar. Ama hala sıkıyorlar ya. Vallahi ölecek gibiyiz arkadaşlar. Umarım ölmeyiz ya. Şuradan bir arabayı bırakacağım. Şöyle bir bakmak istiyorum. Aga çok korkuyorum. Daha ilk ona giremedik. Daha amacımıza ulaşamadık. Daha sıkmayın lütfen. Win gelmesi yani imkansız gibi bir şey. Ya pusu pusu oynarsak. Eyvah. Kardeş bot musun ya? İnşallah bottur. Bir kill almak istiyorum. Ama inşallah bottur. Ha bot muydu neydi tam çözemedim ama. Neyse ya. Bak şu eve bir bakalım.
Abi bizim acilen bir şey bulmamız lazım ya. Bir canımızı dolduracak bir ağrı kesici medkit. Of, M416 falan çıkar değil mi ya? Tabii şey oynuyoruz ya. Bunu alalım da. Çantamızda bir şeyler toplayalım. Şuraya. Güzel. Bir canımızı dolduracak. Şunu at ya. Boşuna yer kaplıyor. Şu mermileri alayım karşımdaki. Çünkü ya bir adama bayağı bir şarjörü boşaltmanız gerekiyor. Bunları da. Şunu at. Tamam. Yavaş yavaş. Oyunda son amacıma ulaşmak için 5 kişi kaldı. O 5 kişi de ölürse amacımıza ulaşacağız. İlk ona kalacağız arkadaşlar. Şöyle de bir bakalım. Ya bu otomatikman niye topluyor ya? Of. Çantaya bakarken çek gibi oluyor. Buraya bakalım, ihtiyacımız yok şu anda. Şu anda hiçbir şeye ihtiyacımız yok arkadaşlar. Çantaya 3 seviye yeni bulursa güzel olur. Ya çünkü bir şey alamayız. Şu evlere bakacağım. Son bir kişi arkadaşlar ve artık amacımıza ulaştık. İlk ona kaldık. Ya aslında kendimizi arkadaşlar, o yüzden şöyle. Şunu at ya. Toplama otomatikmen ya. Çok gıcık kaptım ya şu anda. Şunları al sadece kardeş. Şuralardan şunu alıyoruz. Burada da var.
Bizde uzun çekim yok değil mi? Abi akrep tabanca değil mi? Yani tabanca olarak kabul ediliyor. Eyvah. Eyvah kirene eyvah. Lan. Abi sesi sonradan duydum ya. Kaçamadım. Allah kahretsin. Ya böyle ölmemeliydik ya. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Amacımıza ulaştık arkadaşlar. İlk ona kalmayı başardık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.